Merhaba arkadaşlar, ben Erkut. Ee, Öğrencigaming T R'nin yepyeni bir mod tanıtımına daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Poop mod veya Shit modu tanıtacağım. Ve buralar neden bu kadar şey karanlık? Hemen açalım ışıkları. Ha. Arkadaşlar, e, oyun temel olarak ilk olarak toilet paper ve toilet yapmanız gerekiyor. Bunun yapımı da şu şekildedir. altı demir artı üç demir, yani bucket üç demirle yapılıyor ve size toilet verir. Şimdi bu toilet ne işe yarar? Bu to- tuvalet şu an hiçbir işe yaramaz. Ama eğer onun için su doldurursanız, bir de bu toilet paper'lardan yaparsanız ve bunlar şöyle yapılıyor. Paper'da paper'da böyle, bir saniye, paper, üç tane sugar cane paper verir. İşte buna böyle sağ tıklarsanız size stone paper verir. Bu stone paper'lar oyunun en temel malzeme, e, bu modun en temel malzemesi sayılır. Çünkü bunlarla bu aletleri yapacağız. Öncelikle şunları silelim. Sen yukarı git. Lan. Önce bir size zırhları göstereyim. Arkadaşlar, hmm, bir saniye. Furnace artı lava. Tamam, bu kadar. Şimdi furnace koy. İçine lavayı koy. Onun içine de şu shitlerden koyun. Tabii ki de bu shitlerin yapımı aynen şöyle şu şekildedir. üç tane stone paper, bir tane shit verir. Bunları ısıtırsanız size hmm, bu shit ingotlardan verir. Bu shit ingotlarla da aa, sword almışım tek.
Shitty. Bunlarla e, sizi şuraya uğurluyorum. Yerine sizi çağırıyorum. Bu shit hoe'lar falan yapılıyor. Pickaxe hoe falan. Gerçekten bunlar bir şey e, Diamond'dan daha güçlüdür. Easy alalım. Dışarıda canavarlarımız da olsun. Şimdi canavarla yüzleş. Canavarlarla yüzleşme zamanı. İşte bunları tahmin... Ananı. Ananı. Bir şey de ters gitmese. Sonra super shit. Super shit. Sonra da... Neyse arkadaşlar, işte şimdi ben bunlarla savaşa gideceğim. Bakın arkadaşlar. Çok kolayca her canavarı öldürebilirsiniz. Motherfucker creepers. Bu creeper'ları neden aldık bu arada? Neyse. Arkadaşlar, bunlarla bir nokta yetmiş on kadar hızlı olmasa da yine de iyi kazarsınız Diamond'a göre. Ve bir saniye. Bir saniye. Bunların kullanımını ne, nasıl boş, neyse boş verin. İşte Diamond'a göre daha hızlı kasar, kazarsınız. Ve Diamond'dan daha çok işe yarar. Şimdi bloklarımıza geçelim. Shit ve super shit. Şimdi arkadaşlar, oyun sesini biraz daha kısayım. Super shit'ler ne işe yarar? Şöyle dört blokluk bir ev yapayım. Tam bu kadarlık.
Ta, pardon bu blok bir, bir, bir tane blok oldu. Şimdi T N T. Şimdi Flint and Steel. Şimdi arkadaşlar, hatta biraz daha aşağı. Şimdi arkadaşlar, bunu böyle yap, yaktım ve üstünü kapadım. Gördüğünüz gibi evimin neredeyse yarısı gitti. Ama süper shitleri kimse durduramadı. Bokun gücü adına. Neyse arkadaşlar. Bu mod tanıtımı da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz e, likelamayı, yorum atmayı e, ve subscribe, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüze kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bunu söylemeden önce e, bunlarla ilgili bir şey unuttuysam lütfen bana yorumlarda belirtin. Bir şey unuttuysam. Kendinize iyi bakın. Diamond'ınız bol olsun. Görüş. E, bir sonraki bölümümüze kadar görüşmek dileğiyle. Kendinize